Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun. Allah'ın sözünün, Kur'an'ın diğer sözlere karşı üstünlüğü, Allah'ın yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an'ıdır. Yolun en hayırlısı Muhammed'in yoludur. Şüphesiz Kur'an Allah'ın ziyafet yemeğidir. Kur'an'dan gücünüz yettiğince öğrenin. Ey Ebu Zer! Sabahleyin evden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen, yüz rekat namaz kılmandan hayırlıdır. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Kalbinde Kur'an'da hiçbir şey olmayan kimse harap, harap bir ev gibidir. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet günü kendisine dost olanlara şefaatçi olarak gelecektir. Evlerinizi namaz kılmak ve Kur'an okumak suretiyle nurlandırınız. Ümmetimin en saygılarını Kur'an'ı öğrenip ezberleyenlerdir.